Tefekkür de peygamberlik mesleği aslında. Kendi de tavsiye ediyor. Âlâ-i ilahi, ayatı beyinatı, tekvini emirleri tefekkür edin diyor. Zat-ı uluhiyete kadar sınırı, hüdudu götürdüğüne göre demek yani Necip Fazıl'ın tabiriyle eşya ve hadiseleri sürekli hallac edin manası çıkar bundan. Kendisi de öyle yapıyordu. Gece kalktığı zaman Ayşe validemizden rivayet edilen şey diyor ki eliyle işte yüzünden uykuyu giderdi. Ondan sonra baktı, gözleri doldu. İnne fî halkis semâvâti vel ard vaktilâfil leyli ven nehâri le âyâtin li ulil elbâb. Ayetini okudu sonuna kadar. Yatarken, kalkarken, otururken sürekli tefekkür etme. Bir diğer tarafta müminin konuşması hayır, sükutu tefekkür diyor. Demek ki müminin hali iki şeye bağlanıyor. Ya hayır konuşacak, sürekli sözünü evirip çevirip hayra getirecek. Bu hayır Allah adına bir hayır olacak. Allah için hayırlı bir iş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yoluyla alakalı hayırlı bir iş olacak. Müslümanlara nasihat manasında hayır olacak. Eddînü en-nasiha hadis-i şerifi ile onun açılımında gördüğümüz çerçevede olacak. Veya sükût edecek. Sükûtu da tefekkürdür. Yani tam müminin, kamil müminin mütemadi hali dururken düşünecek, kafasında değişik şeyler evirip çevirecek. Ben buna başka şeyleri de ilave edebilirim. Mesela ümmeti Muhammed'in bugün maruz kaldığı, tarihinde hiçbir zaman maruz kalmadığı, bu ölçüde maruz kalmadığı bela ve musibetlere maruz. Şimdi bundan nasıl sıyrılırız yani? Ve işin içinden sıyrılma adına bir fikir üretme, alternatif bir şeyler ortaya koyma, bu da tefekkür ifade ediyor. Yani tefekkürü sadece âlâ-i ilahi, Cenab-ı Hakk'ın asarını, efalini, esmanın cilvelerini düşünerek zat-ı üluhiyete her şeyden bir yol bulup imanını, marifetini derinleştirme şeklinde anlamamak lazım. Aynı zamanda dini mübin İslam'ı yeryüzünde ihkam etmem.
Sağlam oturmasını sağlama, varsa gaileleri bertaraf etme, o gaileleri bertaraf etme adına alternatif düşünceler üretme, bütün bunlar hepsi tefekkür kategorisine girer. Tefekkürünüz neye taalluk ediyorsa, o şeyin kıymeti ölçüsünde tefekkür de sizin için kıymetli olur. Allah'ın adının kendine has yüceliğinde duyulması, hissedilmesi bizim vazifemiz odur. Allah her zaman mütealdir. Zat-ı üluhiyeti mevzuunda imali fikretme, marifete ulaşma, muhabbete ulaşma, zevk-i ruhaniye ulaşma, belki bunlar da biraz bencillikte olabilir yani. İnsan kendi marifeti adına, kendi muhabbeti adına, kendi zevk-i ruhanisi adına, kendi aşkı şevki adına olabilir bazen. Kaçık olabilir bunlarda. Fakat şu dini mübini İslam'ın yeryüzünde yeniden şehbal açması mülahazasıyla oturup kalkma, hep onu düşünme, yollar, yöntemler arama, onunla uykusunu kaçırma, onunla delirme, onunla geceleri kalkıp dolaşma, sık sık onun insanın beynine vurmasıyla onun rahatsızlığını yaşama, bunlar âli derecede tefekkür seviyesinde hususlardır. Çünkü hepsi zat-ı üluhiyete ait şeylerdir. Nebi'nin bayrağının başka bayraklar altında olması, dinimiz adına bizim için bir züldür. Peygamberimize karşı da bizim namımıza, bizim hesabımıza bir hakarettir. Tahkir manasına gelir. Bir Müslüman bunun üzüntüsünü ruhunda, vicdanında duymuyorsa, Nebi ile alakası, münasebeti işte o kadardır. Dolayısıyla tekrar ediyorum ben, yani düşüncenizi neye bağlamışsanız o şeyin kıymeti ölçüsünde o mevzudaki düşünce sizi değerli hale getirir. O istikametteki düşünce değerli bir düşüncedir. Belki bunlardan bazıları vesiledir, vasıtadır ama gaye ölçüsünde gayeye yakın çok büyük vesilelerdir. Şimdi bazen hüzn ile tefekkür böyle iç içe olabilir işte halihazırda olduğu gibi. Bütün bunlar karşısında çaresizlikten dolayı hüzün duyma, Allah'a inanmışlığın, Kur'an'a bağlı olmanın, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Muhammedur Resulullah demenin gereğidir kanaat-ı acizanemce. Böyle bir hüznü daim olmalı. Gülüp oynayacak zaman değil yani.
Evde annen ölmüşse, baban ölmüşse, uzatmış onu yıkıyorlarsa şayet, orada gülüp oynamak, def vurmak, dömbelek vurmak insanın akılsızlığına delalet eder. Halihazırda Müslümanlığın maruz kaldığı şeylerin yanında evde annenin, babanın, eşinin, çocuklarının hepsinin birden ölmesinden çok büyük bir hadisedir. Hiç olmazsa günün belli bölümlerinde bu türlü şeyleri düşünme, bir hususiyetle Allah'a günümüzde daha has manada inanmışız demenin gereğidir. İhlaslılar yolunda bulunmanın gereğidir. Dolayısıyla böyle bir dönemde hüzün bana göre o hüzne bağlı bir ızdırap, insanın içinde ızdırap duyması Kabe'de yapılan dualardan daha makbuldür. Arafat'ta el kaldırıp gözyaşı döküp dua edeceğine ümmeti Muhammed'in derdiyle kıvran gece başını seccadeye koy. Ne olur Allah'ın bahtına düştüm, ümmeti Muhammed'i bu mezelletten kurtardı. Daha kutsal bir dua yapmış olursun. Böyle bir hüzün, böyle bir ızdırap. Ve diğer taraftan da bunların düşünülmesi meselesi var. Esas yani nasıl yaparız ki acaba biz? Bu da meselenin tefekkür yanı olur bu. Ama genelde hüzün ve tefekkür dendiği zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme mahsus, büyüklere mahsus şey esasen. Ben Müslümanlık adına çizgimi koruyamadım. Onun hüznünü taşıma. Çizgimi korumam için ne türlü bir marifet ufkuna ulaşmam lazım? Meselenin tefekkür yanı. Beni bir akibet bekliyor. Bir suyu akibet midir, hüsnü akibet midir? Sabah akşam dualarımda Allahümme ahsin akibetena fil umuri küllaha ve ecirna min hizyi dünya ve azabil ahire diyoruz. Allah'ım akıbetimizi her zaman güzel yap, bizi dünya ve ahiret güzelliklerine ulaştır ve kötülüklerden de siyanet buyur. Şimdi kendisini bekleyen böyle bir akıbet varsa bu insan hüzün içindedir sürekli. Böyle bir hüzne karşı yapması gerekli olan şey de tefekkürü daimdir. Yani nasıl yaparım ben? İman adına nasıl derinleşirim? Marifet adına nasıl enginleşirim? Muhabbet ve zevki ruhani adına Allah'la nasıl bir münasebete geçerim ki suyu akıbetim hüsnü akıbete çeviririm? Yani genelde hüzün ve tefekkür dendiği zaman daha ziyade bu alanda anlaşılmıştır. Fakat ben bunlarda kısmen şahsilik gördüğümden dolayı aslında ruhumuzda bulunan varsa bu hüznü, dimağımızda bulunan varsa şayet bu tefekkürü başkalarına aşılama, dert edindiğimiz şeyleri alemin derdi haline getirme ve böylece düşünmeyi herkesin işi haline getirme, hüznü herkesin işi haline getirme, bu zımni, bu manevi duaları külli birer dua haline getirme ki kabule karin olsun.
Şimdi bunun karşısında insanlar ferden ferda dua edebilirler. Kıtmir dua edebilir. Fakat bir ferdi bir duadır. Ama bu duaya herkes iştirak eder, ellerini açar. Herkes müşterek yalvarırlarsa külliyet kesbeder, kabule karin olur. Bizim hüznümüzün Allah indinde bir şey ifade etmesi, tefekkürümüzün bir şey ifade etmesi için şayet onu umumileştirmek lazım, küllileştirmek lazım. Alem hüznümüzü alemin meselesi haline getirmek lazım. Dolayısıyla eğer bir şey kabul görecekse, teveccüh görecekse işte bu teveccüh görür. Çünkü umumun isteğidir. Ferdin isteği Allah onu da reddetmeyeceğini söylüyor, söz veriyor. Yürekten halisane Allah'a inanır ve Allah'ın onu ihsan edeceğine, lütfedeceğine de kanaat getirerek eğer duada bulunursa Cenab-ı Hak icabet buyurur ona. Fakat külliyet kesbetmiş duaların reddedildiği çok az görülmüştür. Allah yanlış yaptığımızdan dolayı zalimleri bize musallat etmiştir dünyaya. Burada düşünüp sebebi çok iyi tespit etmemiz lazım. Biz doğru kullar olsaydık Allah Celle Celaluhu doğru kullarla beraber olduğu vaadinde bulunuyor. Allah sizinle beraberdir. Ve la tehinu ve la tahzenu ve entumul alevn in kuntum müminin. Mümin iseniz hakkıyla beyhude hiç tasalanmayın. Hiç gevşekliğe düşmeyin. Mutlak zikir kemaline masruf, aksine ihtimal vermeyecek şekilde Allah'a inanmışsanız ve şuna da inanın, Allah sizi terk etmeyecektir. Bu açıdan şahsımız adına tefekkür, şahsımız adına hüzün, o da küçümsenecek bir şey değil. Bana göre en içten dualardan daha makbul bir duadır hüzün ve ızdırap, ızdırap. Bir dakika dini mübin İslam için çekilen ızdırap, bana göre 100 tane kurban kesmeden daha bereketli bir iştir. Birkaç defa nafile hacca gitmekten daha bereketli bir iştir. Izdırap. Gönülden ah edenin her ahına icabet edilmiştir. Ona doğru içten yükselen hiçbir ses cevapsız kalmamıştır. El verir ki biz sesimizi gönlümüzün sesi haline getirelim. Onun hali hüznü daimdi. Hayatında 3 kere gülmüştü. İnsanlarla karşılaşınca hep tebessüm ediyordu onların hatırına. Çehresinde tebessüm vardı. Busiri'nin Kaside-i Bürdesinde ifade buyurduğu gibi. Fakat gülme meselesine gelince hayatında 3 kere gülmüştü. Sizi bekleyen ciddi bir akıbet var.
Esved İbni Yezid'ün Nahai'nin mülahazası gibi el emru ciddun, el emru ciddun. İş çok ciddi. Bildiğiniz gibi değil. Allah'a ne verdiniz ki siz kabir azabını rahatlıkla geçeceğinizden emin bulunuyorsunuz. Mahşeri rahat aşacağınızdan emin bulunuyorsunuz. Sıratı geçeceğinizden, cennete gireceğinizden emin görünüyorsunuz. Ne verdiniz? İmtihandayız burada. 20 sene okuyorsunuz. 20 senede çalışıyorsunuz, emekli oluyorsunuz, sonra ölüm bekliyorsunuz. İşte hayat dediğiniz şey bu. Ne emekler veriyorsunuz, ne emekler veriyorsunuz. Kafanıza ve gönlünüze bakılırsa ebedi saadete talipsiniz. Ebedi mutluluk. İstediğiniz her şey burnunuzun dibinde. Ciddi meseleler karşısında ciddi olalım.